Merhaba sevgili izleyenlerim. Yağdan korkmayın. Ama nasıl yağlardan korkmayın? Sağlıklı yağlardan korkmayın. Yapılan araştırmalardan birisi bize diyor ki tam yağlı süt tüketenler az yağlı süt tüketenlere göre daha zayıf. Bir başka araştırma diyor ki sağlıklı yağları kullananlar, ki biraz sonra söyleyeceğim neler olduğunu, kalp damar sağlıklarına, diyabet risklerine, vücutlarındaki yağlanma risklerine karşı daha korunaklılar. Yani temel beslenmemizin kaynağı olan yağlardan uzak durmak yerine doğru yağları hayatımıza sokmak önemli. Peki bunlar ne? Mesela avokado. Avokado yiyen bir kişi 8 saat boyunca diğer kişilere nazaran %40 daha tok hissediyor kendisini. Bir başkası sardalya, somon, zeytin, zeytinyağı, bunun dışında fındık, badem, ceviz. Bu gibi yağları hayatınıza doğru oranda soktuğunuzda bilin ki genel sağlığınız